Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın on altıncı günü, Salı günü. Ben e, çocukları kreşe bıraktım. Hafta içi olduğu gibi, her gün olduğu gibi. Şimdi de mutfağa girdim. Taze süt almıştım. Onu kaynatıyorum şimdi. Ee, inşallah tekrar yoğurt yapacağım. Yoğurdumuz azaldı. Ee, elimdeki yoğurt bitmeden de yenisini mayalayayım dedim. Bir yandan da şöyle e, iftara çorbamızı hazırlıyorum. Dün akşam, e, dün iftara fırında sebze ve balık yapmıştım. Balık bitti, sebze arttı. Onu da akşama doğru te, e, e, kızartayım diyorum e, tavada biraz yağda. E, üzerine yoğurt ve salçalı sos ekleyeyim diye düşündüm. Ve e, buzumda pırasa vardı. Patatesli, havuçlu, pırasalı bir çorba yapıyorum. Kremalı. Aynen onun için e, girdim mutfağa. Bunları hazırlıyorum ama bir yandan da boş durmamak adına dolaplarımı bir boşaltıp içini silmek istiyorum inşallah. Baya bir, e, baya bir zaman oldu yapmayalı. Onun için şöyle hatta e, suyumu hazırladım, bezimi hazırladım. Yavaş yavaş girişeyim dedim. Çekebildiğim kadarını size çekerim. Umarım e, severek izlersiniz.
Arkadaşlar ben mutfağımı temizledim. Çekebildiğim kadarını size çektim. Bazı alanlarda çekim yapamadım. Ee, yansındı, e, yüzüm yansındığı için. Şimdi ama e, o arada sebzelerim yumuşamış. Biraz önce gördüğünüz gibi de e, yoğurdumu sütümün içine yoğurdumu ekledim ve kavanozlarımı fırına koydum. Şimdi de e, pırasa çorbamın sebzeleri yumuşamış. Onları blenderdan geçiriyorum. Arkadaşlar blenderdan geçirdim çorbamı. Çok güzel oldu. Pürüzsüz oldu. Yani bir tane havuç unutmuşum içinde. Şöyle. Şimdi ben içine biraz tatlandırmak için e, kıvamı hoşuma gitti. Onun için e, sıvı kremayı un ile karıştırmayacağım. Şöyle birazcık yarım çay bardağı kadar kremamı çorbamın içine ekledim. İçine tuz, karabiber ve yeter. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun inşallah.
Gördüm seni. <laughs> Aferin. <laughs> Aferin. <laughs>
Blau.
Hı?
Lila. So. Zimi, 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 und jetzt.
O kadar güzel e, güneş vuruyor ki evin içine arkadaşlar. Şöyle hatta size ben zeytin ağacımı gösterecektim. Belki bileniniz vardır. Bana yardım edecek. Yani yaklaşık bir dört ay önce tüm yaprakları arkadaşlar şöyle şuradaki gibi e, kuruyup düştü. Şurada da görüyorsunuz böyle tüm yapraklarım. Ondan sonra ben ümidimi kaybettim dedim. Herhalde bu dondu. Aynen buz çarptı diye. Daha sonra şöyle tekrar yeşillendi görüyorsunuz. Yani o kadar güzel yeşillendi. Hatta bu böyle yine yeni çıktı görüyorsunuz. Toprağı da şu an böyle. Ama bu yaprakları şimdi bunlar değil de görüyorsunuz bunlar kurudu yine böyle. Yani bu çok sulamaktan mı oluyor yoksa tam tersine az sulamaktan mı oluyor? Yani dediğim gibi toprağı şu an böyle bu durumda. Yani e, bunun uzun yaşaması için, yeşermesi için ne yapmam lazım?
Ee, ilk önce onu danışmış olayım sizden. Ve ikinci olarak da şu an saat dört buçuk. Ben saat on bir buçuktu. Fırına koydum. Yaklaşık bir yarım saat elli derecede açıktı fırınım. Ondan sonra fırınımı kapattım. Şimdi yani dört buçuk saattir fırında, küçük kaseler olduğu için bu vakit yetecektir. Şimdi hep birlikte bir bakalım yoğurtlarımızın durumuna. Umarım güzeldir, olmuştur, tutmuştur. Bismillah. Tutmuş. <laughs> Allah'ım çok sevindim. Şöyle. Bu da tutmuş. Ben küçük kaseler tercih ediyorum arkadaşlar. Şu an kış olduğu için fazla yo- yoğurt tüketmiyoruz. Evet, bu da tutmuş. Çok sevindim. Şimdi bunu fırın daha ılık. Onun için bir, bir saat daha fırında kalsın. Akşama da buzdolabına kaldırırım inşallah.